Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere turşu kuracağız arkadaşlar. Turşu kur. Turşu kur nasıl kuruyorum arkadaşlar? Benim turşu kurmamı bir kere kurdunuz mu bir kere daha hep kuracaksınız arkadaşlar. Öncelikle ben acı biberlerin turşusunu acı tatlı karışık fasulye yanına, işte yemeklerin yanına olmazsa olmazı kış turşumuz acı turşu arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi sivri biber. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Kıl biberi. Güzelce bunları böyle topladım. Şöyle uçlarını ayıtladım. Kestim yani böyle gördüğünüz gibi. Turşularımı yapmadan önce ben biberlerimi toplayıp 3 gün dinlendiriyorum onları arkadaşlar. 3 gün sonra biberlerim biraz böyle yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra uçlarını alarak turşularımızı hazırladık arkadaşlar. Şimdi kuruma işlemine geçeceğiz. Onu sizinle paylaşayım. Şimdi bir kapımı aldım. Kapımın içerisine göre, mesela sizin de kuracağınız şeye göre şöyle içerisine iri kaya tuzumu ilave ettim. Böyle bir daha yakınlaştırıp size göstereyim. Bir avuç kadar kaya tuzu ve bir avuç kadar nohut arkadaşlar. Her turşunuzun dibine ister acı ister tatlı olsun ama nohutlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bir bidonun içerisine şöyle koydum. Bir miktar tuz koydum ve içerisine atacak olduğum sarımsaklar arkadaşlar. Ben şeylerini almıyorum, kabuklarını güzel yıkayıp ayıtlıyorum ve kabuklarıyla beraber sarımsaklarımı da şöyle içerisine altına atıyorum arkadaşlar. Turşunun hep altına atın sarımsaklarını. Kesinlikle üst tarafına koymuyoruz arkadaşlar. Onu da bidonumuzun altına ilave edelim. Bu şekilde sarımsaklarımızı, nohutlarımızı ve kaya tuzumuzu, özellikle turşulara kaya tuzu kullanıyoruz. Bunu hepimiz yapıyoruz arkadaşlar. Ve biberlerimizin de hem uç kısmından hem de şöyle baş kısmından biberlerimizi kestik arkadaşlar. Yavaşçacık Bismillah diyerek Bismillahirrahmanirrahim içerisine dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle devam edeceğiz doldurmaya. Bakalım ne kadar çıkacak. Ve bunun suyunu da sizinle paylaşacağım. Ben kurduğum turşuların suyunu nasıl yapıyorum arkadaşlar. Nasıl kararlıyorum onu her zaman gibi. Yaza kadar turşularım yaz bile geçse üstünden kesinlikle sıvıma, herhangi bozulma turşularımda olmuyor arkadaşlar. Şu şekil biberlerimi buna rahatça doldurdum. Bu bidonumu ona göre ayarladım arkadaşlar. Bu şeye göre şöyle yıkayıp ayıtladığımız biberlerimizi uçlarını alarak bidonumuza dolduracağız.